Boş musun güzelim?
Boşum.
Paramız az var ama.
Olmaz.
Gelsene güzelim.
Hadi be. Hadi. Daha duracak mısın burada böyle?
Evet.
İyiymiş. Ne işin var burada? Yolunu falan mı kaybettin?
Yo.
Annem baban yok mu senin? Bak bu saatte buralar tekin değildir.
Sana ne?
Aa çok ayıp ama. Hadi geç olmadan evine git. Evin yolunu biliyorsun değil mi? Yoksa arayalım anneni babanı, gelip alsınlar seni.
Kaybolmadım ben.
Ee o zaman ne istiyorsun?
Benimle yatmanı.
Nasıl ya? Şaka mı?
Yo. Parası neyse veririz.
<laughs> Ay yerim seni ben. Benimle yatacaksın öyle mi? <laughs> Kızıyorum ama bak. Hadi bakayım kapatma dükkanın önünü. Yüz verdik diye Allah Allah. Ne ayaksın sen ya?
Piyanistim.
Amirim. Kadın otuzlu yaşlarda. sekiz on defa fuhuştan tutuklanmış. Birkaç kez uyuşturucu bulundurmaktan gözaltına alınmış.
Peki duyan gören?
Kimse yok.
Peki şu ayak izleri için ne diyorsun?
Çok küçük.
Yani?
Ya bir çocuk ya da cüce. Tinercilerin işi olabilir.
Sanmıyorum. Tinercilerin işi olsaydı çantayı boşaltırlardı. Hiçbir şey alınmamış.
O zaman cüce.
Arşive bak bakalım cüce katilimiz var mı? Ayrıca sen yine de tinercileri de bir araştır. Belki bir şeyler çıkar.
Tamam. Kaçtım ben.
Hadi kolay gelsin.
Hayat acayip. İnsanlar acayip.